RuLingGame'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben İsmet. Bugün Minecraft Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. The Survival Games 4 mapindeyiz. Aslında tam bu map'te de challenge falan yapılabilir. Neyse ama challenge falan yapmayacağım. Sanırım 52. bölüm, dediğim gibi 62, 60. bölümde de texture pack'i vereceğim. Yani texture pack'i paylaşmama çok çok az zaman kaldı. Siz de sonunda muradınıza ereceksiniz. Ve Mustafa 35.5 var. Neyse. Şu adamın büyük ihtimalle sword'u var. O yüzden tedbirli oynamam lazım. Bu arada yeni kalktım ve bu ilk oyunum. O yüzden sesim falan birazcık değişik gelebilir. Hop. Kılıç çıkmadı, GG. Gitme oraya lan. Tamam. Buraya kimse gitmedi. Güzel. Hemen şu chest'ten inşallah kılıç çıkar. Tier 1 ve kılıç çıktı. Tamam. Güzel. Ve bu arada arkadaşlar artık envanter düzenimi değiştirdim. Bunun sebebi biliyorsunuz ben FNS'yi çok iyi kullanamadım. İşte bazıları da dedi envanter düzenini değiştir. FNS'yi 2 veya 3 al falan dediler. Ben de FNS'yi 2'ye aldım. Olta yine 3'te. Yayı da 4'e aldım. Bakalım böyle nasıl olacak. İnşallah daha iyi olur benim için. Tamam. Pek de güzel set çıkmadı. Sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Şurada bir tane zırhsız, armorsuz adam var. Onu kesmeye gideyim. Ve 14 kişi kaldı. Hop gel buraya noob seni. Süpermen. Uçamadı Süpermen, yazık. Mushroom toplamış bir de ya. Şuradaki de tier 2'yu alayım. İnşallah almamışlardır. Hop almamışlar. Güzel. Ve bir Iron Sword yapacaktım ki şeyim yok. Stick'im yok. Sağlık olsun, stick buluruz ya şimdi bir yerlerden herhalde. Şöyle birazcık ilerleyelim. F3A yapalım. İleride de adam var ama ben şuradaki chest'i alacağım. Stick bulmaya çalışıyorum. Stick bulup Iron Sword yapacağım kendime. Çünkü Wooden Sword çok iyi bir kılıç değil. Yani çok kaliteli değil. Çıkmadı stick, neyse. Devam edelim. Şu evdeki chest'leri alalım. Oradan bence hatta %70 ihtimalle o evden şey çıkar. Stick çıkar. O evdeki chest'lerden stick çıkar. Ay, buraya da girmişler ya. Neyse, sağlık olsun. O zaman biz devam edelim. Wooden Sword'la da adam kesebiliriz. Hatta elimle bile adam kesebilirim falan. Ama ben öyle bir keresinde elimle adam kesmiştim ya. Hatta adam full iron set falandı böyle. Adamı elimle öldürmüştüm. Neyse arkadaşlar, çoğu kişi soruyor işte. Abi nasıl sen bu kadar iyi oynuyorsun? Nasıl adamlara çok hızlı vuruyorsun? Nasıl çabucak dönüyorsun falan diye. Ekipmanlarımı soruyorlar. Herhalde herkes benim çok iyi ekipmanlarda oynadığımı sanıyor. Fakat o öyle değil.
Ekipmanlarım benim çok iyi değil. Neredeyse yani çok kötü. Hemen ekipmanlarımı size anlatayım. Siz de belki duyunca şaşıracaksınız. Ekipmanlarım arkadaşlar, mouse'u normal teknolojik şeyler satan bir yerden aldım. Yaklaşık 5 lira gibiydi. Yaklaşık 5 liraya aldım mouse'u. O kadar öyle çok Razer falan öyle kaliteli bu mouse değil ama yine de iyi olduğunu düşünüyorum. Hop, envanter düzenini böyle bak yanlış koymuşum. Daha da alışamadım envanter düzenine. Bu adamların şimdi armoru benden iyi de alabilirler mi beni, o mesele. Hop sen gel buraya. Oo bak güzel yaktım ha. Kaç. Abi ben öldürdüm var ya, yanarak öldü. Şimdi bu da beleşçilik yaparsa çok üzülürüm. Kaçalım, ölmeyelim. Dediğim gibi mouse öyle çok iyi bir mouse değil, öyle 5 liraya aldım. Klavyemde zaten ben belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur. Benim bilgisayarım laptop. Laptopun klavyesini kullanıyorum. Hop helal be, çok güzel yapıyorum valla. Güzel oldu benim envanter düzeni. Dediğim gibi laptopun klavyesini kullanıyorum. Öyle çok iyi bir klavye değil, ondan da çok öyle memnun değilim ama işte idare etmeye çalışıyoruz. Mikrofonum ve kulaklığımda headset Logitech H110'u kullanıyorum. Ondan memnunum açıkçası. Sesi falan kaliteli ama en ufak bir şeyde falan biraz şey oluyor, yani hasar görüyor. Mesela mikrofona dokunuyorsunuz falan, hemen bir şey oluyor, sesin falan kötüleşiyor. O biraz kötü, birazcık ona şey bakman lazım. İyi bakman lazım. Ben de zaten iyi bakıyorum. Mousepad'im yok. Öyle takılıyorum mal mal. Belki ileride ben de Huafi gibi, Toxic gibi çok süper ekipmanlarda oynarım. Öyle olursa zaten çok daha yani fark edeceğini düşünüyorum oynayışımın. Bu adamı alırsam benim için çok iyi olur. 7 kişi kaldı. Adamda lag oldu. Koş. GG. Abi ne kadar şanslıyım ya. Bir keresinde de çok hack adam vardı böyle. Herkesi kesmişti arkadaşlarım falan. Sonra hack adamla lag oldu. Dondu böyle. Ben de gidip hack adamı öldürmüştüm. Bazen böyle şansım da olabiliyor. Çok güzel. Tamam.
Hop, 2 diamond'ım var. Diamond sword yapacağım. 4 kişi kaldı. İlk oyunumda video çıkarsa benim için çok iyi olur. Hop. Ve diamond sword. Güzel. Birazcık daha ok yapabilirsem çok iyi olur ve yaptım. Gold'ları biriktirmiyordum fakat dedim hadi biriktireyim. Gaza geldim. 4 tane gold'um var. Belki buluruz, hiç belli olmaz. 4 tane daha bulursak golden apple da yapabilirim. F uçağı yapalım. Ve ileride sağ tarafta bir adam gördüm. Onu kesebilirsem çok iyi, çok da güzel olur ve deathmatch başlar. Ve 7 dakika olmuş ve bu Mustafa 35.5 galiba benim izleyicimdi. Ama maalesef dediğim gibi takım olmuyorum. O yüzden ona dalacağım. Ama arada sırada takım oluyorum arkadaşlar. Ama video çekerken kesinlikle ve kesinlikle takım olmuyorum. Onu da söyleyeyim. Ama video çekmediğim zamanlar bazen takım oluyorum. Zaten Facebook'ta falan da takım olmuşken fotoğraflarım var bazı izleyicilerimle. Tamam. Gel buraya Mustafa. Şu an yapalım. Diğer adamları da görmek istiyorum. O ileride de leather set var. Ona gideceğim. Mustafa ile deathmatch'e kalalım. Hem iyi olur benim için de Mustafa ile team falan oluruz diyecektim ki orada iki kişi gördüm. Mustafa'ya bıraktım ama şimdi bunlar beni kesmesin. Hop, orada da Türk var, Caner. İnşallah hack değildir. Türklerin çoğu da hack kullanıyor ve bunlar takım çıktı. Mustafa'nın bana yardım etmesi gerekebilir. Bilmiyorum. Abi Türküz dediler. Yapacak bir şey yok abi. Yapacak bir şey yok. Kusura bakmayın. Haritanın hepsi Türk şu anda. Çok garip hissettim kendimi. Hop, bir tanesini kestik. Çok çok özür diliyorum sizden öldürdüğüm için ama yapacak bir şey yok. 4 kişi kaldık. 4'ünün de hepsi izleyicim ve Türk. Hepinizden teker teker özür diliyorum. Umarım bana kızmazsınız. Abi kaçma. Hadi Mustafa al onu, koş. Deathmatch'e 1v1 kalalım. Hop, Mustafa bana daldı. Hayır, ölmemem lazım. Takım oldular. Gel Mustafa gel. Az önce benden kaçan adama bak sen. Abi olamaz. Çok kötü oldu bu. GG. Gel buraya Mustafa. Seni de almam lazım. Oh neyse, deathmatch. Abi orada bir takım oldular falan sandım. Hatta belki olmuşlardır. Tam da emin değilim.
Hadi bakalım kim GG olacak. İnşallah alırım, çok almak istiyorum ilk oyunumda ve ilk denememde. Okum da yok maalesef. Direkt alsam falan mı acaba? Ama Mustafa da iyi oynuyor. Belli yani. Hop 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 hop. Kaçmak bazen çok iyi bir taktik olabilir, onu da söyleyeyim. Okum yok ama onun oku var galiba. O yüzden birazcık daha avantajlı benden. Ve yaktım. Evet, çok güzel be. FNS'yi yavaş yavaş kullanmaya başladım. Gel buraya Mustafa. Mustafa. Mustafa ve GG. İlk oyunumda ve ilk denememde video çıktı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Buradan öldürdüğüm Türkler için de özür diliyorum. Yapacak bir şey yok. Görüşürüz.